Evet, sezon yenilendi, düştük yine Epik çukuruna ve hazır Epic'teyken de bilmediğiniz çok önemli bir şey fark ettim. Çünkü bakın, bakın bu iki arkadaşımız büyük ihtimalle dolaşımın ne olduğunu bilmiyor. Ben de dolaşım rolünün neden adının dolaşım olduğunu, bu dolaşım alıp dolaşmayan arkadaşlarımıza anlatmak istiyorum. Bakın güzel insanlar, oyunun erken safhalarında orta koridorda kurulacak, yani rakibin orta koridorda kuracağı herhangi bir baskı midin rotasyonunu bozar. Midi düşürür. Midin düşmesi ormancının rotasyonunu bozar, ormancıyı düşürür ve senin göt deliğine yapışarak oynadığın A D C'en düşer. Düşer çünkü orada kurduğunuzu zannettiğiniz üstünlük aslında yok. Siz çift oynadığınız için rakip sürekli sizi görecek ve hedef haline geleceksiniz. Ayrıca bu sikim sonik hareketlerinle ormandan düşürdüğün ormancın zamanında gank atamayacağı için ormancıyı suçlayacaksın ve sikim sonik mesajlar atacaksın çete. Ve Allah canımı alsa da ölmüşlerine kadar siksem dediğim nişancınla beraber düştükçe düşmeye devam edeceksin. Bak her maç bu kadar şanslı olmazsın. Her maç maçına biz gelmeyeceğiz. Anladın mı? Dolaşımsa bu rolün adı, bak sen belki anlayamazsın. Hani birileri sana anlatmak zorunda kalmasın, olmasın diye oyun rolün adını dolaşım koymuş abi ya. Dolaşım ya. Kimse sana pireni siktir et demiyor ki. Dolaş diyoruz, rolün hakkını ver. Gidiyorsan o role rolün hakkını ver. Ailevi değerlerini sövdürtme. Lan götünün dibinde yaşanıyor bunlar. Nasıl görmeyebilirsin?